Arkadaşlar kasabaya geldik. Arkadaşlar arabamızı park edelim. Arkadaşlar arabayı park edeyim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Cinli köy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
You.
I'm from Cloudpunk.
Those are no use to me.
Arkadaşlar sakallı adam.
None of our vehicles work. The Yes, I will
Did you get that, Camus?
Arkadaşlar
keep a couple.
How do you live here?
bozukmuş.
It's so cold.
What?
I asked, didn't I?
Arkadaşlar e, çok saçmaydı arkadaşlar adamın konuşması. Arkadaşlar dediğine göre Suriyeli askerler açmış arkadaşlar, onlara yemek götüreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar arabayı süremiyoruz arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben öncelikle sarıya gitmek istiyorum arkadaşlar. Buradan değilmiş arkadaşlar. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle döndük arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle hızlandım. Evet arkadaşlar. Arabamızı durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar ben yayını kapıp açıyorum. Evet arkadaşlar.
Who are you?
Arkadaşlar bu adam güya gaz
I was sent to del- Cloud.
Sent by who? I don't know who that is.
maskesi takıyormuş arkadaşlar.
You from the big stack?
You need this.
I don't need nothing from
Arkadaşlar bizden gelen yemeği
Retsu said,
Retsu sent you.
istemiyor.
yes.
Why didn't you say?
They don't trust.
Arkadaşlar Suriyeli.
I bet they...
Yemeği almalı arkadaşlar. Biz de vermeyiz arkadaşlar. Kendimiz yeriz arkadaşlar. Komşu, komşunun yararına muhtaçtır arkadaşlar. Böyle yapıyorlar sonra niye açız diye geziniyorlar arkadaşlar. Çok ayıp ediyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar dediğim gibi Suriyeliler. Mülteci arkadaşlar. Mülteciler buraya Suriyeliler. Arkadaşlar iki bin yirmi üç Türkiye'de. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar rutubet hasatçısı diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
I...
Who sent you?
Retsu.
Well, okay then. I ain't seen no one from the stacks down here. You know, maybe you can use this. You put it in the...
Uh, thanks. It, it's just five numbers on a...
That's right. Thank you, kind. Well, thank you kindly.
Arkadaşlar Suriyeli yemeğimizi kabul etti. Suriyeli işte arkadaşlar.
Yemeği muhtaç arkadaşlar. Gariban var. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çarpacağım. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. Şöyle park edelim. Evet arkadaşlar.
They already called me on the old C B radio and told me you're the talk of the town. They Well, I don't know if
I'm just a delivery driver. Ugh.
Evet arkadaşlar, yüz
I'd get back anyone I...
Okay.
dolara Suriyelilere yemek yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.